Bey. Kişisel Gelişim Akademisi Derneği Başkanı, Düşeyaz Dergisi Yazı İşleri Müdürü Sayın Alpaslan YURTSEVER hocamızı sahneye davet ediyoruz.
Saygıdeğer konuklarımız ve değerli misafirlerimiz, Şiirlerle İyileşiyorum temalı Düşeyaz Dergisi ikinci şiir şölenimize hoş geldiniz. Ben şu an burada iki görevle birlikte bulunuyorum. Düşeyaz Dergimiz ile ilgili kısımları değerli dostum ve dergimiz genel yayın yönetmeni ve imtiyaz sahibi Vedat Ali Bey ayrıntılı olarak değindi. Ben ise kısaca çok zamanınızı almadan derneğimizin, yani Kişisel ve Sosyal Gelişim Akademisi Derneğimizin kuruluş amacı ve bu programa katılma gerekçelerinden bahsedeceğim. Aslında hikaye ilk kişisel gelişim aldığım dönemlere dayanır. iki bin on iki yıllarında kişisel gelişim eğitimleri almaya başladığımda bu sektörle ilgili endişelerim, eleştirilerim vardı ve eğitime katıldığım dönemde de bu eleştirilerimi daha net görmeye başladım. Biliyorsunuz kişisel gelişim deyince Batı'nın bireyci, faydacı bakış açısıyla oluşturulmuş bir altyapı dikkatimizi çekmekteydi. Eğitim programına katıldığım o dönemde oteldeki çalışmalarda şunun kararını almıştım. Kişisel gelişimin yanında öyle bir ekleme yapalım ki Türk kültürüne, İslam ahlakına uygun bir oluşum şekillensin demiştim. Ve bu kapsamda da iki bin on iki yılından itibaren eğitimlere, çalışmalara başladık. Bireyciliğin yanına, yani psikoloji ya da kişisel gelişim kavramının yanına sosyolojiyi, din psikolojisini, kültürü, tarihi, coğrafyayı, felsefeyi ekleyerek bu yapıyı kişisel ve sosyal gelişim uzmanlığına doğru dönüştürme adımlarını attık. Kahramanmaraş'ta bulunduğum dönemde, Osmaniye'den Kahramanmaraş'a geldiğimde bunu daha e, organize, planlı hale getirerek iki bin on sekiz yılında Kişisel ve Sosyal Gelişim Uzmanlığı Derneğimizi kurduk. Resmi olarak çalışmalarımıza başladık. Biliyorsunuz biraz önce de bahsettiğim gibi derneğimiz içerisinde bireyi esan, esas alan psikolog uzman arkadaşlarımız var, psikiyatrlar var, psikolog danışmanlar var, sosyologlar var, felsefeciler var, aile danışmanları var. Hatta e, koçluk mesleğini icra eden değerli dostlarımız da bulunmakta. Buradaki temel mantığımız şuydu: sağlıklı bireylerin oluşumunda Toplumsal değerlerin iyi yönetilerek şekillendirildiğinde ciddi katkılar sağlayacağına inanıyorduk. Bu nedenle kişiselin yanına sosyal, yani toplum değerlerini, toplumun özelliklerini de ekledik. Ve bu ekleme sürecimize mütakiben iki bin on sekiz yılından dolayı biraz önce Vedat Bey'in de bahsettiği gibi pandemiydi, işte krizdi, depremdi gibi sebepler, işte darbe girişimiydi, olumsuzlukların gölgesinde aslında biz de yapmamız gereken birçok şeyi erteledik, öteledik. Lakin Vesselam Dergisi'nin de yayın kurulunda olmam hasebiyle Vesselam Dergisi'nin ilk şiir şöleninde de işbirliği yapmıştık. Bu işbirliğini yaparak e, bireylerin bilgiyle, öğrenmeyle mütevazileşmesi, esnekleşmesi gerektiğine inanıyorduk. Şiirin de edebiyatın da bu noktada ciddi katkılar yapacağını düşündüğümüzden bu programları birlikte organize ettik ve sürecin içerisine aktif şekilde katıldık. Şunu özellikle vurgulamak isterim. İnsan bilgisini artırdıkça kendini tanımasına ve mütevazı olmasına gerektiğine inanmaktayız. Bilginin artması bencillikte, bencillikle ters orantılı olması gerekmektedir. Lakin çevremize baktığımızda bunun istediğimiz düzeyde olmadığını görmek bizleri derinden üzmektedir. Programımızın bu hasletlerimizi artırmasına Yüce Mevla'nın temenni ederek tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Burada bulunduğunuz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı Sayın Duran Doğan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Hem konuk olarak katılan hem misafirlerimizle sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz. Ee, uzun bir soluklu bir çalışmaydı. Ee, ciddi bir emek harcandı böyle sürecin işlenmesinde. Ee, ve güzel bir sonuç çıktı. Ee, biz hani deriz ya bazen Hatice'ye değil neticeye bakalım. Netice güzeldi. Ee, herkes mutlu ayrıldı. Güzel bir şekilde ayrıldı. Ben inanıyorum ki e, şiirlerle iyileşi, iyileşmek için yaptığımız bu program gönüllerde ciddi e, katkılar sağladı. İnsanların psikolojisini, ruh halini pozitif yönde etkiledi. Ben e, katılımcılara, o güzel şiir okuyan şairlerimize, sizlere teşekkür ediyorum emekleriniz için. İnşallah üçüncü şiir şöleninde buluşmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ederim. Ee, zaten Vedat Ali Bey söyledi. Depremin, Alparslan Hocam deprem şiirleri istemiyor, acıklı şeyler istemiyor diye. Gerçekten yüreğimizde e, ciddi yangınlar, yaralar hala devam ediyor. E, ağladık. E, Bazı arkadaşlarımızın e, şiirleriyle. E, tabii ki ağlamak da duygusal boşalmanın e, kolaylaştırıcılarından, iyileştiricilerinden. Bu şekilde bakarak e, güzel oldu diyoruz. E, çünkü e, diğer durumda baktığımızda e, olumsuz değerlendirebiliriz. Lakin e, duygusal boşalma, psikolojik rahatlama açısından gözyaşı e, ciddi bir rahatlatıcı, e, şifa diyelim. Arkadaşlarımız da diline sağlık. Hem e, o günü iyi anlattılar hem de bundan sonra olmaması gerekenleri anlatan mesajlar verdiler. E, güzel bir program oldu. Güzel sunumlar için teşekkür ederim.